Ah.
Ha babası.
Gel oğlum gel.
Hey.
Ha tamam tamam ıhlama dur şu işareti bir çözelim. E, ilgileneceğiz seninle.
Ya acaba el ilanı mı bastırsak? Hani şu işareti gören var mı diye sorsak ha?
Gezeriz her tarafı sorarık da.
Dur anneciğim dur. Çok mantıklı bir fikir ya. Ben bunu nasıl düşünemedim? Aa vallahi aklınızla bin yaşayın yani. Hatta isterseniz şöyle yapalım. İlanın altına bizi defineye götüren bu işareti gören var mı diyelim.
Hı.
Ya. Hatta belki bu işareti bulanlar bize direkt defineyi de bulurlar.
Heh.
Hazineyi böyle alırlar kucağımıza koyarlar.
Keşke ya, vallahi süper fikir ha.
Ya siz aptallık mertebesinde sürekli üstlere doğru ilerliyorsunuz. Ben size inanamıyorum artık yani.
Ha? Dur oğlum dur. Ya acaba bu civardaki böyle eski çeşmelere, böyle ne bileyim eski camilere falan mı baksak belki bu işaret onların üzerindedir.
Olabilir vallahi. E biz bakarız.
He, bakarık her tarafa.
Hayır değil. Harita bizi buraya getirdi. Ya ben bu işareti burada bir yerde gördüm ama nerede hatırlayamıyorum. Of.
Nerede o zaman Zeynep? Yok işte.
Heh, ne anneciğim ne? Heh. Gel. Kedi mi varmış orada? Ne varmış? Gel. Tamam. Oo, tamam kediye gidelim hadi gel. Gel bakalım pisi pisiye hadi. Oo, tamam gel.
Vallahi her geçen gün umudum daha da azalıyor ha.
Yanımda da.
Nerede pisi pisi? Hani bakalım ne varmış burada? Ne varmış? Nerede hani? Anneciğim sen bunu mu gösteriyordun? Fatih!
Efendim?
Fatih'ciğim bir gelir misin acil?
Bakıyorum bir dakika.
Fatih'ciğim Selim'le ilgili.
Ya sonunda biz bulacağız bunu ha.
Bak bak.
Ha?
Şuraya bak, şuraya bak.
Hadi canım.
Ne oldu?
Ya bu...
Fatih, Fatih. Bundan sonrası bizde asla onlara söylemek yok. Ee, şey geç oldu. Çok geç oldu saat. Ee, Selim'in uyuması lazım.
Akşam bile olmadı ya. Ne geçi ne uykusu.
Hayatım benim de uykum geldi. İş güç falan yoruluyorum tabii. E o zaman sonra ararız ha?
Evet evet benim Selim'i yatırmam lazım.
İyi madem yarın aramaya devam ederiz.
Ya bu uyku sözü benim de uykumu getirdi da. Hadi gidelim yatalım da.
Yürü Kamil da. E hadi iyi uykular.
Hadi bay bay.
Hadi. Hadi bay bay.
Bay bay.
Ya oğlum sen onu mu gösteriyordun bize?
Ee, yani bu ne demek oluyor şimdi?
Yani hazine kuyunun içinde Fatih.
Ne yapacağız peki?
Nasıl ne yapacağız? Kuyuya ineceğiz.
Saçmalama Zeynep. Kuyunun içinde ne var ne yok bilmiyoruz. Nereye iniyoruz?
Ya Fatih'ciğim hazine diyorum, kuyunun içinde diyorum.
Ya olsun, ne yapalım yani? Hem biri görür olmaz.
E tamam o zaman biz de gece gireriz.
Gece hiç olmaz.
Ya Fatih gece olmaz, gündüz olmaz. Ne zaman gireceğiz biz bu kuyuya?
Tamam o zaman bizim salakları salalım. Baksınlar dibine işte ne var ne yokmuş.
Hayatta kabul etmem ben. Bu aşamadan sonra böyle bir riski asla alamam. Gördün ne kadar aptallar.
Ne yapacağız peki?
Gece herkes uyudu mu? Kuyuya gireceğiz.
Ya.
Ay.
Ne oldu hayatım, uykun mu geldi?
Ay işte sen de işte konuştu uykuları da getiriyor.
Aa.
Ağzını kapat, ağzını. Ah, haydi. Kapat o bilgisayarı, kapat, kapat. Uşul meyve yiyin.
Olur.
Ay, yok yok halacığım biz şimdi yemeyelim meyveyi gece gece bize asit yapar.
Ee, çay doldurayım, tazeli.
Olur.
Yok yok halacığım bu saatten sonra ne çayı ya, uykumuz gelmiş çay şimdi uykumuz acı. Ayşe.
Ağzım esne esne yırtılacak.
Ay vallahi benim de gözlerim açılmıyor.
Ya hadi gidin yatın o zaman da. Ne burada esneyip duruyorsunuz böyle?
Haklı.
Evet babacığım haklısın ama ben diyorum ki acaba böyle bu gecelik hep beraber mi uyusak? Ay ne tatlı olur ya böyle hep beraber uyuyalım. Yarın sabah da erkenden kalkarız Fatih çekmeden bütün aile hep beraber kahvaltı ederiz. Yedi gibi. Altı kırk beş. Altı.
Evet, erkenden yatalım. Ne demişler? Sağlam kafa, sağlam vücutta. Bunu.
Erken kalkan yol alır o.
Evet.
Ben bir Selim'e bakayım.
Ya ben de geleyim.
Aferin çocuğum benim akıllı.
Akıllı karı.
Vallahi kimsenin uyumaya niyeti yok. E, haklılar tabii erken. Ne oldu?
Bana fikir geldi.
Ne geldi?
Hı.
Ha.
Dikkatli ol Fatih.
Tamam hayatım, uzaya mekik yollamayacağım. Alt tarafı sigortayı attıracağım.
Fatih iyi misin?
Ha, küçük bir kaçak vardı ama attırdım.
Ay ben onu sana söylemeyi unuttum.
Gel gel attırdım.
Hadi. Gel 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 gel. Çık çık çık. Ay Fatih bak görürsün beş dakikaya kalmaz uyuyacaklar. Ne yapabilirler karanlıkta?
Evet yatacaklar. Oh.
Ay.
Oh.
Fatih ne yapıyorsun ya?
Hayatım bekliyoruz zaten. Fırsattan istifade değerlendirelim işte. Gel bakayım bir.
Ya saçmalama dur.
Bekliyoruz zaten.
Üf, iyi tamam hadi gel ver bir altı dakika. Anam!
Ne oldu? Ee, kim açtı bu elektrikleri?
Bilmiyorum bir bak... Bakalım.
Ya hayret bir şey ya.
Aa baba!
Ha reis baba.
Ha. Sigortalar atmış da onları düzelteyim.
Çok iyi yaptın.
Ha damat.
Hı.
Ne bu saçların hali? Ceryana mı çarpıldın?
Ne? A Aa. Ee, <laughs> reis babam. İdolümsün. Yani şimdi ben ikinci reis oldum ya.
Evet.
İşte denemeler yapıyordum.
<laughs> Baba ya şaka yapıyor bu şey. Ay, Fatih. Ay baba bizim bugün bir uykumuz var sorma.
Çok uykumuz var ya, çok erken.
Havadan mıdır nedir anlamadık.
Aa, hayatım ne ara yaptın ya?
Acele etmemiz lazım Fatih, fazla vaktimiz yok.
Ayran en sevdiğim.
İçme.
Niye?
Ne demek diye? İçinde ilaç var.
Ne ilacı var?
Ya Fatih, Şaziment'in birkaç tane depresyon ilaçlarından aldım. Onları böyle burada öğüttüm, döktüm içine. Gör bak nasıl uyuyakalacaklar.
Nasıl ya? Uyuyacaklar mı peki?
Oo, öyle de uyuyacaklar ki biz zamanında Fadik'le, halamla, Ayfer teyzeye bunları hep yapıyorduk.
Ha iyi. Ayfer abla uyuduysa uyur hepsi.
Gör bak daha yataklarına bile gidemeden koltukta sızacaklar.
Ya benim zeki cadı karım. Tamam hadi yap yap ben kontrol ediyorum.
Bakın gece gece üşenmedim gittim sizin için ayran çırptım. Hii, of vallahi billahi tuz dengesi olsun, yoğurt dengesi olsun, su dengesi olsun, afiyet olsun, yoğunluğu olsun, her şey olsun.
Sağ ol kızım.
Özel olarak sizin için gittim, ailemi düşündüm, sağlığınızı düşündüm ve size ayran çırptım. Al canım.
Yok yok abla ya, ben içmeyeceğim.
Ne demek içmeyeceğim ya? Ayran bu, ayran içilir. Al şunu.
Ya abla canım istemiyor ya. Ayrıca bu benim uykumu getirir şimdi ya erken erken.
Ben senin için gecenin bu saatinde üşenmeyeyim, mutfağa gireyim. Yoğurdunu ayrı, suyunu ayrı, tuzunu ayrı, dengesini oluşturayım. En önemli şey yoğunluğu diyeyim. Buna çok dikkat edeyim. Bu ayranı çırpayım, edeyim, uğraşayım ve sen...
Tamam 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 abla tamam, tamam içiyorum.
Afiyet olsun canım. Ay çok güzel. Hadi bakalım. Hadi için. Bakalım beğenecek misiniz? Ha? Hadi. İçin bak, yoğurdu özel olarak Rize'den getirttim. Yani. İçin için.
Zeynep, sen ha bu yoğurdu Rize'den getirttiğine emin misin?
Evet halacığım, sana yalan borcum mu var? Ha, seninkine ben tuz koymadım, sen tansiyon hastası olduğun için ondan sana tadı garip geliyordur.
Ha bu yoğurtta bir teneke tadı var be.
E baba Rize'den geldi dedim ya işte, yoğurt tenekede geldi ondandır. Ya da senin ağzındandır. Ha Ayfer teyze seninki bitti mi? Dur ben şunu sana vereyim. Sen sevmişsin belli ki.
Yok kızım yeter bana bu kadar.
Yok yok al al vallahi al bak al bunu. Al iç iç iç. Onunki duble olsun. Galiba hepsi yatmış. Ses yok.
Selim'i ne yapacağız?
Merak etme, ben halamın başucuna telsizden koydum.
Akıllı karım benim. Tamam ses yok.
Çık çık çık. Serhat'tan çık, ses yapıyorsun.
Bu ses ne?
Ha, Ayfer teyze horluyor.
Tabii iki bardak içince.
Hı hı.
Ya Zeynep.
Ne?
Gel vazgeçelim şu işten. Ne yapıyoruz biz ya?
Hayır Fatih, vazgeçmek yok.
Allah'ım ya. Zeynep.
Ha.
Vallahi gel vazgeçelim.
Oo.
Bir şey görünmüyor.
<laughs> Görmek için aşağı ineceğiz işte Fatih'ciğim.
Hayatım sen değil misin börtü böcekten korkan? Nasıl olacak bu iş? Ne, ne olduğunu bilmiyoruz ki aşağıda.
E tamam Fatih, işte ne olduğunu görmek için inmemiz gerekiyor aşağıya.
Ben inmiyorum arkadaş. Lan! Neydi o?
Ee, siz... Rüzgar falandır ya.
Nesi ne rüzgarı? Aşağısı toprak altı. Ne, nerede rüzgar var?
İşte neden rüzgar var? Sırf bunu öğrenmek için bile inmemiz gerekiyor Fatih. Neden bu kuyunun içinde rüzgar var?
Ya saçmalama Zeynep. Ne para gözmüşsün sen, gel gidelim hadi yatalım.
Ne alakası var bunun para gözle? Aa, ben tamamen macera peşindeyim ya.
Böyle olmaz olsun macera.
Ben bunun içine biniyorum. Sen beni şu çıkrıkla aşağı salıyorsun. Sonra da sen geliyorsun, tamam mı?
Saçmalama kızım. Şey koparsa, ip koparsa bilmiyorsun bunun sağlam olup olmadığını.
Fatih niye ip falan kopsun? Manyak mısın sen ya? Hadi.
Ya dur, dur.
Hadi gel.
Dur. Dur dikkat et, dikkat et.
Tamam tamam, sen çıkrığı tut, çıkrığı.
Başımıza ne işler. Hah.
Dur ayağımı şunun içine sokayım. Heh, tamam. Aa, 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 tut tut.
Lan.
Tuttun mu? Tamam sen çıkrığı tut, beni bırak.
Tamam. Tamam dur.
Bırak bırak.
Boyum yet.
Tuttun mu?
Hah tamam mısın?
Tamam. Bırak peşimi. Yavaş yavaş sal Fatih, tamam mı? Unutma.
Tamam hayatım.
Bırakıyorum ağırlığımı. Bıraktım.
Hayatım dikkat et.
<laughs> Salsana.
Zeynep! Zeynep! Hayatım iyi misin?
Ah. İyiyim iyiyim. İyiyim, bir şeyim yok.
Özür dilerim elimden kaydı.
Önemli değil, olur öyle şeyler. Oh. Oh. Aa. Ee. Aa. Fatih burası kuru.
Ne kuru?
Yani su filan yok.
Tamam hayatım çık hadi oradan hadi. Çekiyorum seni.
Oha!
Ne oldu?
Fatih burada kocaman bir geçit var.
Ne geçiti? Hayatım tamam bak o kovaya bin şimdi çekeceğim seni sonra gideriz. Tehlikeli tehlikeli işlere bulaştırıyorsun bizi hadi.
Ya Fatih ben tek başıma giremem buraya. Hadi gel çabuk.
Hayatım dinlesene bir kocanı. Gel buraya.
Fatih dedim. Hadi. Fatih in aşağıya.
Hayır diyorum hayır.
Ya Fatih. Ben tek başıma çok korkuyorum. Hadi gel lütfen.
Geldim aşkım.
Tamam tamam çantaya at çantaya.
Pardon. Gözünü para hırsı bürümüş. Ne güzel bir ara zengindim. Şimdi hazine peşinde koşan bir adam oldum.
Fatih hadi.
Geliyorum Zeynep.
Fatih.
Hmm.
İyi misin aşkım? Ne oldu?
Ah boynum tıkladı.
Ay tamam. Hadi kalk.
Ah.
Kalk kalk.
Ah boynum boynum.
Dikkat et dikkat et. Oh. Hareket ettirebiliyor musun? Ha?
Ah evet evet biraz. Ah boynum.
İyisin değil mi?
Bilmem.
Hadi.
Ya Zeynep.
Ne?
Ya Zeynep. Allah'ını seversen ya. Ölüp kalacağız. Vallahi dün cesedimizi bulamayacaklar.
Aşkım merak etme. Ben tabii ki de bunu düşündüm. Yastığımızın altına not bıraktım kuyunun içindeyiz diye.
Ne yaptın?
Not bıraktım. Hadi kalk.
Allah'ım ya Rabbim dur.
Hadi Fatih yen şu korkunu. Bak buraya kadar geldik artık. Bundan sonra dönmek yok.
Tamam dur bekle bekle.
Tamam hadi gel.
Ah boynum.
İyi misin?
Sanırım bunun acısı iki üç güne çıkacak. Ah!
Ay.
Ya Zeynep nasıl bir yer burası?
Çok iyi.
Ah neye bastım ya?
Bir şey değil, bir şey değil. Taş falan.
O ne?
Tünelin sonundaki ışık.
Dur dur.
Ne?
Saçmalama ya. Tünelin sonundaki ışığa gidilmez. Gidilirse de dönülmez.
Fatih ne diyorsun sen ya? Saçma sapan konuşma.
Ya gidilmez işte o ışığa giden geri dönemez. Gel dönelim hadi.
Fatih uydurma böyle şeyleri ya.
Ya saçmalama Zeynep ya sonra gideriz.
Ya yürü hadi ışığa gitmemiz lazım işte.
Zeynep sonra. Gel. Niye gidiyoruz ya? Ha, yine o ses.
Kesin gidiyoruz, dön.
Fatih ya.
Ne?
Rüzgar filandır hayatım.
Ya ne rüzgarı Zeynep? Adamın biri ıslık çalıyor, bizi çağırıyor. Çabuk dönüyoruz.
Ya Fatih, sen bir ıslık sesinden mi korkuyorsun? Koskoca kobra Fatih'sin sen.
Ya ne alakası var ya? Kobralar da içine kaçar.
Tamam hadi yürü Fatih lütfen.
Ya Zeynep ne olur dönelim.
Ya ben bu saatten sonra geri dönmüyorum Fatih. İstiyorsan tek başıma beni burada bırak ve sen yukarı çık. Hadi bakalım.
Dur. Tut, tut elimi. Ne ya, örümcek ağ mı onlar?
Evet hayatım, olabilir örümcek ağı.
Ne olabilir ama? Üstünde var, altında yok. Demek ki işte ıslık çalan adam geçmiş oradan.
Ay Fatih ya hemen kuruyorsun.
Hı, bu ne?
Nasıl örmüşler değil mi?
Hey, şşt, hey. Tamam dönelim ne olur.
Ya Fatih'ciğim yürür müsün artık? Ay, bulaştı mı üstüme, bulaştı mı?
Dur. Hey, hey.
Fatih ne bağırıyorsun ya?
Dur hayatım, bir şey varsa kaçsın. Dur, dur, dur.
Biz nasıl bir yere geldik ya? Ne yapıyorsun Fatih?
Ayrılma yanımdan. Gel, gel. Koruyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Burası neresi ya? Bu kadar büyük bir yer olacağını hiç düşünmemiştim. Oha!
Dur, ayrılma. Yavaş.
Tamam Fatih, ne ayrılma işte buradayım. Bunlar ne ya?
Ya, ya bu ne ya bu?
Aa. Duyuyor musun sen de?
Evet, dalga sesi.
Aa Fatih. Denize çıktık. Rüzgar buradan geliyormuş işte bak.
Nasıl ya? Biz evin altından girdik, denize ne ara çıktık?
Ama hayatım bayağı yürüdük.
Allah Allah. Dönüyoruz.
Dur bir dakika.
Hayır Zeynep, hadi dönüyoruz tamam.
Ee burası şimdi.
Bir şey yok işte burada.
Hadi gel bir tarafa bakalım ne varmış.
Ha, dur. Dur, dur. Zeynep, buradan dışarısı gözüküyor.
Hı. Gözükebilir hayatım, normal. Ama bizim aradığımız şey içeride.
Allah'ım buradan dışarısı gözüküyor, oradan deniz gözüküyor. Bizim ev nerede? Biz kesin kaybolduk.
Fatih'ciğim sakin ol tamam. İşaret gibi bir şey bulalım. Anlayacağız ne olduğunu. Unutmadın değil mi işaretin nasıl bir şey olduğunu? Bak üçgen, içinde de yuvarlak var tamam mı?
Ne bileyim nasıl bir şeydi.
Bir tane de nokta.
O yuvarlak, o hazine zaten bir bulamayalım. Bütün bunların çilesi.
Bak ara o işarete benzer bir şeyler ara tamam mı? Dur.
E nasıl bir şeydi bu işaret?
Ya Fatih'ciğim böyle bir tane üçgen içinde de yuvarlak var.
Ay o içindeki yuvarlağı.
Zeynep bir şey geçti, bir şey geçti.
Ne, ne geçti?
Yemin ediyorum bir şey, bir karartı bir şey geçti.
Hayatım kendi gölgeni görmüş olabilir misin?
Ya benim gölgem duruyor böyle büyükmüş, bu tarafa doğru geçti.
İyi bakalım gel.
Hayır hayır bakmayalım. Ya yediklerim ne? Zeynep koş! Koş! Gelmiyor, gelmiyor, koş! Koş! Bismillah. Bismillah. Ee yeter be! Kafana olduğunu kodun mu? Ha, kaçarsın öyle. Saçından sakalından utan. Samara kılıklı seni. Kız, hadi git işine. Ben tanıyorum seni. Hollywood oyunları bunlar. Bak hala bak.
Gitti mi Fatih?
Bak.
Ya aptalım ben ya aptal. Amerika'dan gelen adam Hollywood numarasını yer mi? Salak.
Ah. Of. O neydi öyle Fatih ya?
Ne bileyim neydi? Sonuçta kaçtı işte.
Ödüm koptu o ne? Fatih.
Ne?
Fatih! İşaret!
Ben yemişim senin işaretini. Yürü eve gidiyoruz.
Ya Fatih saçmalama, işareti buldum.
Gel buraya, yemişim işaretini.
İşareti buldum.
Dönüyoruz, eve dönüyoruz.
Aşkım lütfen.
Hayır. Zeynep, oraya inmek yok tamam mı?
Heh. Tamam Fatih şimdi ya zaten tek başıma nasıl ineyim oraya? Akşam geldiğinde beraber ineriz.
Yok öyle çift başımıza da inmeyeceğiz. Hatta hiç inmeyeceğiz. Ben beton dökeceğim oraya.
Ne? Saçmalama. Ben o kapıyı açmadan nasıl rahat edeyim Fatih?
Of. Tamam birlikte ineceğiz o zaman.
Tamam birlikte ineceğiz.
Silah falan bulacağım ben.
Tamam hadi yürü.
Sen nereye?
Ben manava gideceğim.
Ha dur para vereyim sana.
Ne parası var benim param?
Nereden var?
Senin nereden var acaba?
Bizzat ben kazandım bunu korumalık yaparak. Bunda alın teri var, alın gücü var. Al bakayım.
Yok Fatih.
Dur ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ya totem bozuldu, başımıza yine bir şey gelecek.
Yok o ilk iş gününden gerisi önemli değil. Bak.
Fatih Bey.
Mustafa.
Efendim gideceğiniz yere ben bırakayım isterseniz.
Gerek yok. Ben kendim giderim.
Fatih Bey, toplantı yapmamız gereken mühim bir konu var.
Konu ne?
Mesele Ertan Fatih Bey.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.